Sevgili canlar, cümlenize aşkı muhabbet ediyorum, aşkı niyaz ediyorum. Bir muhabbet deminde daha bir aradayız. Her zaman olduğu gibi yolumuzun, erkanımızın esasını, hakikatını öğrenmeye çalışıyoruz. Önce ne yapıyoruz? Adım adım. Önce can kulağıyla dinliyoruz, anlıyoruz. Çünkü can kulağıyla dinlemezsek anlamamız mümkün değil neredeyse. Sonra ne anladıysak, dağarcığımız neye yetmişse onu uyguluyoruz öğrenebildiğimiz kadarıyla. Mesela bize Hasan ile girdim ceme, Hüseyin sırrımı deme, müsahipsiz lokma yeme, Ali'ye Selman olasın. Ne öğrendik biz buradan? Biz buradan müsahipsiz lokma yememenin gerektiğini öğrendik. Eğer müsahipsek, eğer cansak, dört can bir cansak, o zaman müsahipsiz lokma yemeyeceğiz. Bunu başarmaya çalışacağız. Günümüz şartlarında ne kadar başarırız, ne kadar muvaffak oluruz, onun o kadarını bilemiyorum ama hiç değilse bu yolda gayret ederiz yani. Müsahipsiz lokma yeme, Ali'ye Selman olasın. İmam Ali el Murtaza'ya Selman-ı Piripak olmak ister miyiz? Allah eyvallah. Onun gerek ve yeter şartlarından bir tanesi nedir o zaman? Müsahipsiz lokma yemeyeceğiz yani. Muhammed'e gönül kat ki cehd edip rehbere yet ki bir gerçekten etek tut ki Ali'ye Selman olasın. Ne yapacağız biz? Cenab-ı Muhammed Mustafa'ya gönül katacağız. Kalbimizin en müstesna, en mümtaz yerinde ona yer ayıracağız. Cehd edeceğiz, gayret edeceğiz ki ta bir rehbere erişelim. O da bizi bir gerçeğe, bir mürşidi kamile eriştirsin. Yolun erkanın esası bu. Dinliyoruz, can kulağımızla dinliyoruz, ten kulağımızla duyuyoruz, can kulağımızla dinliyoruz. Sonra duyduklarımızı ne yapıyoruz? Uygulamaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Tatbik etmeye. Uyguladık, peki güzellikler elde ettik mi? Allah eyvallah. Onu da ne yapıyoruz? Hem kul hakkı hem yol hakkı gereği canlarımızda ne yapıyoruz? Paylaşıyoruz. Gayemiz, maksadımız bu. Cenab-ı Hak yoldan, erkandan, katardan, didardan ayırmasın. Sevgili canlar, siz bir meclisten içeriye girdiğinizde, daha önce tanınmadığınız, bilinmediğiniz bir meclisten içeriye girdiğinizde insanlar size elbette ki yer gösterirler. Gösterilen yere oturursunuz. Ondan sonra da sizin kim olduğunuzu sorarlar. Tanımak için, siz de onlarla tanışmak için ne yaparsınız? Kim olduğunuzu söylersiniz. Şimdi biz kim olduğumuzu söyleyeceğiz sevgili canlar. Biz kimmişiz?
Bakalım kendimizi nasıl tarif ediyoruz? Bakalım yolun erkanın tarifi nasıl? Bizim şahıs olarak işte Ali oğlu Veli, işte Fatma kızı Hatice, Hatice kızı Fatma, bu tamam da ama yol bizi nasıl tarif ediyor? Yol. Yol bizi nasıl tarif ediyor? Onun üzerinde duracağız. Mehmet Mustafa Dede'nin bize aktardığı bir deyiş var. Biz de hep bildiğimiz, duyduğumuz, dinlediğimiz, zevkle dinlediğimiz deyişlerden bir tanesi. O deyişte yol bizi tarif ediyor. Bakalım şimdi biz bir meclisten içeriye girdik, bize sordular. Dediler ki siz kimsiniz, siz kimlerdensiniz diye sordular bize. Biz bu yola başladığımız zaman sevgili canlar, muhabbet deminle yola başladığımız zaman ilk muhabbet demindeki yapmış olduğumuz muhabbet deminin adı biz kimiz? Öyle ya, kendimizi bir meclise tanıtıyoruz, tarif ediyoruz. Biz kimiz? İşte o biz kimizin başlığı altında değerlendirilebilir bu. Bakalım biz kimmişiz? Harabat ehliyiz, mestaneyiz biz. Aleme, Adem'e biganeyiz biz. Vahdet şarabını içmek dilersen bizden iç şarabı, meyhaneyiz biz. Biz kimmişiz? Harabat ehliymişiz. Bize baktığınız zaman yahu bunlardan ne köy olur ne kasaba. Biz mestü sermest olmuşuz, kendimizden geçmişiz. Kendinden geçen adamın aklı biraz kafasından uzaklaşmış olur. Ama bakın, insan aklı terk ederse ayrı bir şey, akıl insanı terk ederse ayrı bir şey. Akıl insanı terk ederse ona deli derler. Zaten o muhatap değil. Ama insan aklı terk ederse, işte bizim yaptığımız iş aklı terk etmek. Neden? Çünkü biz harabat ehliyiz, mestaneyiz biz. Aleme, Adem'e biganeyiz biz. Biz aklı geçici olarak terk ettiğimiz için, bıraktığımız için ne alem biliyoruz ne de Adem biliyoruz. Peki biz ne biliyoruz? Vahdet şarabını içmek dilersen, ama sen dersen ki ben ikilikten geçtim birlik, sen dersen ki gerçeği hü mümine yali, o zaman doğru yere geldin işte. İşte o zaman doğru yere geldin. Vahdet badesiyle messiz ezelden, elest kadehinden tadanlardanız. Doğru yere geldin o zaman. Tamam. Eğer sen insan hakta, hak insanda sırrına inanıyorsan eğer sen, o zaman doğru yere geldin. Vahdet şarabını içmek dilersen, içip de bizim gibi mestü sermest olmak istersen, Böyle bir arzun varsa, böyle bir rızan varsa bizden iç şarabı, meyhaneyiz biz. Biz tam o aradığınız yeriz işte. Senin tam aradığın, tam bulmayı arzu ettiğin yeriz işte biz. Görüyor musunuz? Ne kadar güzel tarif ediyor. Ne kadar mükemmel tarif ediyor. Vahdet şarabını içmek dilersen bizden iç şarabı, meyhaneyiz biz. Doğru yere geldin sen. Başımızda esen sevda yelidir. Bizi böyle eden, bizi mestü sermest eden, kendinden geçiren, aleme Adem'e bigane kılan ne? Aşkın selidir. Muhabbet Kevser'dir, Saki Ali'dir, ol Saki elinden peymaneyiz biz. Bizim muhabbet dediğimizde bu muhabbetin adı Kevser. Biz Kevser'i seviyoruz. Biz Firdevs'i seviyoruz. Biz Kevser'in başındaki hakikat cemine talibiz. Bizim sevgimiz, bizim muhabbetimiz bu. Peki o Kevser'i bize kim takdim edecek? Saki-ül Kevser, Fatih Hayber, Cenab-ı Haydar-i Kerrar, İmam Ali el Murtaza. O bize sunacak. Muhabbet Kevser'dir, Saki Ali'dir. Peki biz ol Saki elinde peymaneyiz biz. İşte biz o Saki'nin canlara, aşıklara sunmuş olduğu o kadeh. İşte biz oyuz. Hani Harabi Baba diyor ya, tekkemiz meyhane, Kabe'miz gönül, dostun cemalini cennet biliriz. Peymaneler elde gülü sümbülü badeden zevk alır, nimet biliriz diyor. İşte peymane. Biz ondan diyor lezzet alırız diyor. Biz ondan diyor onun bir nimet olduğunu şey yaparız, anlarız ve idrak ederiz. Sen anlamıyorsan, idrak etmiyorsan ben ne yapayım ya? Benim elimden bir şey gelmez. Başımızda esen sevda yelidir, bizi böyle eden aşkın selidir. Saki, muhabbet Kevser'dir, Saki Ali'dir, ol Saki elinden peymaneyiz biz. Biz tarif ediyoruz kendimizi, yani yol bizi tarif ediyor. Biz gönül vermeyiz fani dünyaya, ne bu dünyaya ne masivaya. Ezelden aşığız saçı Leyla'ya, dillerde dolaşan efsaneyiz biz. Sen bu dünyanın peşinde koşabilirsin. Olabilir. Hanlarım, hamamlarım olsun, köşklerim, saraylarım olsun, evim, barkım, şöyle bunlar filan olsun, çok olsun, makamım olsun, olsun hepsi senin olsun.
Biz gönül vermeyiz bu fani dünyaya. Niye vermiyoruz peki? Ya sonu var, sonu. Bitiyor, bir şey kalmıyor. Her şey bitiyor. Nasıl gönül vereceğiz? Neyine gönül vereceğiz? Kaybolup yitip gidip biten şeylere nasıl insan gönül verir hakikatte? Serap gibi yani. Bir var bir yok yani. Bir olacak bir olmayacak ondan sonra. Hani şeyin dediği gibi Cahit Sıtkı ölümü tarif ederken 35 yaşta nasıl diyor? Ne ilersin diyor, ölüm herkesin başında diyor. Uyudun uyanamadın olacak. Ne kadar mükemmel. Bak uyudun bir daha da uyanmadın. Bir daha da uyanmadın. Ama İmam Ali el-Murtaza diyor ki insanlar uykudadırlar, öldükleri zaman uyanacaklar ve bir daha da uyumayacaklar. İşte ölümün olduğu yerde ne var ki yani? Veysel Baba ne diyordu hatırlayın. Var mıdır dünyaya gelip de kalan, gülüp baştan başa muradını alan, muradı, maksudu hepsi yalan, ölümü dünyada hakikat gördüm, başka da bir hakikat görmedim. Candan Erçetin diyordu ya, ölümden başkası yalan. İşte bu, ölümden başkası yalan. Böyle olduğu zaman sen dünyaya meyli muhabbet etsen ne yazar, etmesen ne yazar? Bu yüzden biz gönül vermeyiz fani dünyaya, ne bu dünyaya ne masivaya. Peki masiva ne? Masiva ne biliyor musunuz sevgili canlar? Masiva, Hak Muhammed Ali yolundan seni alıkoyan her şey ve herkes. Bakın, her şey ve herkes. Bu senin en yakınların da olabilir. Seni yoldan, erkandan alıkoyuyorlarsa, yola erkana talip olmana mani oluyorlarsa herkes ve her şey. Masiva bu. Seni yoldan, erkandan alıkoyan her şey. Siz başka sevgililerin peşinde, başka maşukların peşinden koşabilirsiniz. Biz ezelden aşığız saçı Leyla'ya. O yüzden de dillerde dolaşan efsaneyiz biz. Leyla ile Mecnun. Mecnun zahirde Leyla'nın arzusuyla, aşkıyla yanıp tutuşuyor. Ama aslında Fuzuli'ye baktığınız zaman o Leyla'da hani Mazhar Fuat Özkan söylüyorlardı. Leyla'dan geçme faslındayım, Mevla'yı bulma yollarında, bu selik makamı diye çok güzel bir tane böyle şeyleri vardı. Şarkıları vardı. Biz gençken şey yapardık, dinlerdik. Şimdilerde o türlü şeyler dinlenmiyor maalesef. Pek yok yani. Orada dediği gibi Leyla'dan geçme faslındayım. Niye? Mevla'yı bulma yollarında. İşte aslında o Leyla'dan Mevla'ya geçme. Mesele o. O yüzden Ezelden aşığız, bağlıyız saçı Leyla'ya, dillerde dolaşan efsaneyiz biz. Vahdet ellerinde hava başkadır, orada zemin başka, sema başkadır, orada hüda başka, hem kul başkadır. Ol dostun gönlünde mihmaneyiz biz. Allah eyvallah. Bu buraya benzemez. Yani dünyaya benzemez. Vahdet ellerinde hava başka, sema başka, arz başka, kul başka, hüda başka. Sen bilmezsin. Buranın aklıyla orayı tahayyül edemezsin. Orayı hayal edemezsin. O ayrı bir şey. Senin bileceğin bir şey değil. Ancak vahdet şarabını içtikten sonra bunu belki bilebilirsin. İşte o senin hayal edemediğin, bilemediğin, idrak edemediğin o dostun gönlünde, o vahdet illerinde, o vahdet ikliminde biz mihmaneyiz. Yani orada o gönle mihman gelmişiz, oranın misafiriyiz biz. Bunlar ne kadar güzel tarif, bunlar ne kadar güzel iltifatlar. İş ki sevgili canlar, iş ki biz buna layık olalım. İş ki biz bu tarife uyalım. İş ki biz bu tarife uymak için cehd edelim, gayret edelim. Sonra da ne diyor? Nihat güller açmış dostum bağında, güneşler uyanır her çerağında, muhabbet bezminde, yar otağında, nazımız çekilir, cananayız biz. Dostun bahçesinde güller açar ve güneşler yayılır her çerağında, tevhidinde, nübüvvetinde, velayetinde güneşler böyle bütün cihanı, bütün kainatı aydınlatan güneşler yayılır her çerağında. Muhabbet bezminde, yar otağında neyiz biz? Nazımız çekilir, cananayız biz. O dostun ikliminde, o yar otağında bizim nazımız çekilir. Nazımız çekilir ve cananayız biz. Can varsa canan var, yol varsa erkan var, ilim varsa irfan var, edep varsa erkan var sevgili canlar. Tarif bu veya tariflerden bir tanesi bu. Uyabilene aşk olsun. Uyamayana da o da gayret etsin, o da cehd etsin, gayret etsin ki ta ki bu tarife uysun, uymak için gayret etsin, çalışsın. Bu dünyada bir şeyler elde edebilmek için bir kısım zahmetler çekiyoruz sevgili canlar. Cennetül Firdevs'teki hakikat cemine dahil olabilmek için bir kısım zahmetler çekmeyecek miyiz? Ser vermişler, sır vermemişler bu yolun pirleri, mürşitleri. Biz de bu yola talibiz da.
Biz de bu yola talibiz. Cenab-ı Hak yoldan, erkandan, katardan, didardan ayırmasın. Bizi Cenab-ı Hak kendisine hakiki kul, Habibi Muhammed Mustafa'ya hakiki ümmet, İmam Ali ve evlatlarının yoluna da hakiki talip eylesin.